Perspektif programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi ekonomist Güldem Atabay ile beraber hafta boyunca açıklanan raporlar, yapılan açıklamalar, makaleler, alınan kararlar üzerinden ekonomideki son gelişmeleri konuşuyoruz. Bu haftaki programımızı sponsorumuz Kahve Gibi Kahve, Salla-Demle Filtre Kahve ile yapıyoruz. Sponsorumuza teşekkür ediyoruz. Detaylı bilgilendirmeyi programımızın içinde yapacağımızı söyleyerek Güldem Hanım'a dönüyorum. Merhaba Güldem Hanım, nasılsınız?
İyiyim Sinan Bey, çok iyiyim. Çok, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. İsterseniz öncelikle gri liste meselesiyle başlayalım. Aslında bizim programlarımızda konuştuğumuz beklenen bir durum oluştu. Beklenen bir karar açıklandı. Mehmet Şimşek başardık şeklinde bir tweetle paylaştı bunu. Moody's'in raporunu gördüm sıcağı sıcağına. Bu gelişmenin Türkiye'nin itibarını uluslararası alanda arttırması, yabancı yatırımları Avrupa ve A B D kurumları ile ilişkileri potansiyel olarak güçlendirmesi beklenebilir diyor. Böyle olur mu? Siz nasıl okuyorsunuz?
E, Moody's'in potansiyel demesi önemli. Çünkü hani gri liste çalışmaları aslında Mehmet Şimşek e, göreve geldiği gün başlamıştı gri listeden çıkma çalışmaları. E, gri listeye neden girdiğimizi, hani Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı döneminde e, olan işlerle girdiğimizi hatırlayalım. Dolayısıyla hem Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanı olarak değişmesi ve ilk e, icraatı olarak bir taraftan işte Mehmet Şimşek ekonomi tarafına bakarken e, Bakan Ali Yerlikaya'nın da e, işte bu uyuşturucu baronlarının böyle grup grup üzerine gidip e, çok hızlı bir şekilde e, hepsini tekrar e, zapturapt altına almaya çalışması önemli gelişmelerdi. Birkaç tane kanun değişikliğiyle bu tabii e, istenen şekilde bu listenin adımları vardı oradan çıkmak için. Onlar da desteklendi ilerleyen zaman içinde. Aralıkta da çıkabilirdik. Aralıkta çıkamadık. Daha bu en son işte e, coinlerle ilgili yasada e, kanun, çünkü orada da para aklama var coin piyasası üzerinden. Onunla ilgili kanuni değişiklik de yapıldı. Dolayısıyla işte yirmi sekiz Haziran toplantısına bu yetiştirildi ve biz listeden çıktık. Ben bunu önemsiyorum. E, girmek çok, hani beraber bu listeye düştüğümüz ülkelere bakarsak Türkiye'nin bu hale düşmesi çok acı verici olmalı hepimiz adına. Öyleydi zaten. Çıkmak da önemli. E, ancak Moody's'in dediği o potansiyel kelimesi öne-, de <laughs> önemli, altını çizmek lazım. Çünkü bu listeden çıktık diye böyle otomatik olarak Türkiye'ye bir anda para, e, akmayacak. Akma kapısı en azından biraz daha açılmış oluyor ama e, ekonomide, hukukta bu kara parayla mücadelede doğru işleri yapmaya devam etmek gerekiyor. E, şu anda henüz, e, bu ikisinin arasındayız, araftayız. Hani bütün bu kara para işlerinden temizlendiğimizi, terör finansmanı da suçlanmıştı Türkiye hatırlarsak. Bunlar işte Rusya ile olan ticaret ve, e, işte Suriye'nin, e, kuzey ya da Suriye topraklarında olan bir tane işte ticaretle ilgili gelişmeler de bunun içindeydi. E, bütün bunlarda geri adımlar olması gerekiyor. Tekrar, e, kanunlara doğru Türkiye'nin çekilmesi gerekiyor.
Yani bu açıdan evet önemli, e, ama böyle geceden sabaha gri listeden çıktık diye bir para buraya gelmeyecektir. Önümüzdeki dönemde enflasyon işte bu baz etkisiyle temelde düşüp de yeni not artışları geldiğinde bu not artışlarını da kolaylaştıracaktır bu derecelendirme kuruluşları için. E, o da işte sonbahar aylarında göreceğiz zaten.
Güldem Hanım, diğer konulara geçmeden isterseniz haftanın başı güne hızlı bir başlangıç yapıyoruz ve kahve molası verelim. Sponsorumuz kahve gibi kahve ile kahvemizi içelim.
Lütfen verelim. <laughs> Gerçekten şu programın şu anda çok keyifli bir anı. Ben bu kahveyi ilk defa içiyorum. Çünkü hiç filtre kahveyi bu formda içmemiştim. Ee, filtre kahve seven, çok seven birisi olarak. Kokusu son derece güzel şu anda.
Yapımı da çok kolay, oldukça lezzetli. Aslında düzenli kahve içenler için, çok seyahat edenler için oldukça kolay ve hayat kurtaran bir e, ürün. Videonun altına açıklamalar kısmında linkini de paylaşıyoruz. Ulaşmak isteyen, almak isteyen, incelemek isteyen izleyicilerimiz o link üzerinden ulaşabilirler. Kahve gibi kahveye tekrar teşekkür ederek programımıza dönüş yapıyorum. Güldem Hanım, bu hafta geçen hafta konuştuğumuz faiz kararı açıklandı. Bekleneceği üzere faiz oranlarında bir değişiklik olmadı. Faiz oranlarından ziyade Merkez Bankası'nın karar sonrasında aldığı bazı kararlar vardı. Onlar konuşuldu. İleriye dönük olarak kredi tarafında, mevduat tarafında neler olabileceği konuşuldu. Yabancı kuruluşların değerlendirme raporları da vardı elbette. Ben bir bütün olarak sormak istiyorum. Hem bu kararı hem de bu karar sonrasında Merkez Bankası'nın T L likiditesini azaltıp mevduat faizlerini arttırma yönünde attığı bazı adımlar var. Bankalara, bankalara ilettiği kararlar var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya, ya bir kere Merkez Bankası'nın faiz kararında sizle de konuşmuştuk. Faize bakmayacağız çünkü değişmeyecekti. Ancak içindeki likidite yönetimi, e, adımlarına dair bir takım sinyaller olacak mı, gelişmeler olacak mı? <clears throat> O önemliydi. E, ikincisi de Merkez Bankası'nın şimdi yaz ayları başladı, işte bu enflasyonda hızlı düşüş dönemine girdik. Genel olarak kısa vadeli beklenti, e, dengeler, iç talep, e, kendi yapmaya çalıştığı ekonomiyi dengeleme çalışmaları açısından nerede olduğumuzu, olduğunu, olduğumuzu, e, onun gözünden yansıtması metinin içinde önemliydi. Orada da iki cümle öne, vardı öne çıkan. Bir tanesi işte iç taleple ilgili henüz hala enflasyonla hedefe, e, ulaşmada yeterince yavaşlama olmadığı, halen güçlü devam ettiğini, e, vurgulamasıydı. İkincisi de yani likidite tarafında adımların tabii ki devam edeceğiydi. Zaten bu şekilde de geldi. Şimdi, e, Merkez Bankası iç talebin gücünü, e, bu şekilde vurguladığı aşamada raporlarda hem yabancı hem yerli yatırım bankalarının yap-, raporlarında biraz kafa karışıklığı olduğunu görüyoruz. Çünkü, e, sadece Merkez Bankası değil, işte bir Temmuz itibariyle bir de beklediğimiz o elektrik zammı geldi. Hem, e, konutlara hem tarım sektörüne hem de, e, reel sektöre. Ve oldukça yüklü, böyle yüzde on beş yirmi gelir, kademeli gelir, yaz ayları boyunca sindirilir, tam da enflasyon düşerken çok da hissetmeden o zamlar yapılır derken hayır, böyle yüzde kırk neredeyse işte yüzde otuz sekiz gibi çok güçlü bir oranda yapıldı. Şimdi bunun enflasyonist etkileri olacak şüphesiz. E, sadece Temmuz ayından değil, Temmuz ayından öteye, e, artan, e, dalgalanan, e, etkiler olacak bütün sektörler açısından da, üretim tarafında da, tarım tarafında da. Dolayısıyla bir de bu var elde. Şimdi yabancı raporlarında kafa şöyle karışık. Diyorlar ki böyle bir iç talep gücü Merkez Bankası da eğer vurguluyorsa evet baz etkisiyle yirmi yirmi beş puan düşecek ama bütün bu zamlar işte asgari ücret ayarlaması olmasa da özel sektör maaşları mutlaka, e, ayarlamalar gelecek, e, enflasyonla. O yüzden de iki bin yirmi beş ilk çeyrekten önce faiz indirimi çok beklemiyoruz, e, diyen raporlar var. İkincisi, ikinci grup raporlar diyor ki işte sene sonunda kırk dört kırk beş civarı bir enflasyon olacak. yüzde elliye gerek yok. En azından Kasım Aralık'ta, e, azar azar bir iki yüz ellişer baz puan gibi bir faiz indirimi yapar diyenler var. Bir de çok iyimserler var. E, yüzde kırk, e, enflasyona ulaşılabilir sene sonunda. Dolayısıyla yüzde kırka kadar politika faizi inebilir. Bu da Eylül'de faiz indirimleri başlar diyenler var. Ben faiz indirimi olmayacağını düşünüyorum, olmaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer, e, yüzde on dört özellikle iki bin yirmi beş sonu enflasyon hedefinde ciddi isek, e, o yüzde kırk Eylül'de başlar, oradan devam eder faiz indirimleri kısmına katılamıyorum. yüzde kırk enflasyon beklentisini fazla iyimser buluyorum sene sonu için. E, dolayısıyla hani bu, bu yönde Merkez Bankası'nın yapmaya çalıştığı da bu süre içinde tabii ki politika faizine yakın satmak, e, mevduat faizlerini ki insanlar tüketimden tasarrufa doğru yönelsinler. Son dönemlerde orada bir gerileme olmuştu. İşte Merkez Bankası bankaların o açıdan elini rahatlatıp, e, mevduat faizini biraz daha yukarı doğru itmeye çalışıyor şu anda. Ya erken faiz indirimleri hala biraz, e, sıkıntılı bir süreç devam ediyor. Bir de hani uzatıyorum lafı ama s-, me-, meclis açıldığında hani sizle hep konuştuğumuz şekilde ortalık biraz daha karışık olabilir sonbahar döneminde. Hani onları da görmeden, e, gerçekten bu vergi reformunda nasıl ilerlenecek, e, bu bir vergi reformu mudur, adımlar mı vardır, maliyetler nasıl yansır, bütün bunları görmeden böyle bir faiz indirimini gündeme almak, o konuda sinyal vermek bence çok erken şu an.
Çarşamba günü enflasyon verisi açıklanacak. Bloomberg'ün anketine göre Haziran ayı enflasyonun aylık bazda yüzde iki nokta iki artması bekleniyor. Sizin beklentiniz nedir? Paralel mi buna?
Ben biraz daha yüksek bekliyorum. iki buçuk iki nokta altı civarında bekliyorum. Ee, o da zaten bize şunu anlatıyor aslında.
Hani Merkez Bankası'nda dediği vardı ya, ben yıllık enflasyon evet düşecek ama ben bundan sonraki dönemde enflasyon ivmesinin nereye doğru gittiğine bakacağım. Dolayısıyla sene sonunda aylık enflasyonun, işte arındırılmış enflasyonun yüzde birler, bir buçuklar seviyesine inmesi lazım. Bahsettiğimiz yüzde iki nokta altılar, iki nokta sekizler ya da iki nokta iki artık ne gelirse, nasıl açıklanırsa o daha, daha tam o, e, patikaya girmediğimizi gösteriyor Merkez Bankası'nın istediği hedefiyle uyumlu. E, dolayısıyla yaz aylarında da yüzde iki buçuk civarında bir enflasyon gelmesi aslında çok yüksek Türkiye ekonomisinin geçmiş Haziran, Temmuz aylarına baktığımız zaman.
Yabancı paraya geçmek istiyorum. Burada çeşitli sorularım var, tartışılan konular var. Öncelikle borsa tarafına baktığımızda borsada yabancı yatırımcı beş haftadır satıcı tarafta. Bunu e, verilerle görüyoruz. Neden böyle? Bu ne anlama geliyor? Öncelikle bunu sorayım.
Ya yabancı yatırımcının, e, özellikle hisse senedi tarafına yatırım yapmaya başladığı dönemle, e, bu dönem arasında elde ettiği, e, karı cebine at-, atmaya çalışması son derece normal geliyor bana. Bundan sonraki dönemde özellikle, e, biz ekonomide az önce sizle <laughs> konuştuğumuz gibi yavaşlamadan bahsediyoruz. Yavaşlama demek şirketlerin iç piyasada özellikle ticaret yapan, iş yapan şirketlerin per-, finansal performanslarının bozulmaya başlaması demek. Bankalar da buna dahil, e, ve diğer özellikle reel sektör ve tüketim odaklı şirketler de buna dahil. E, o yüzden de yabancının bu hareketi bence çok normal. E, bundan sonra yeni bir böyle bir finans yabancı sıcak para hisse senedi giriş dalgası gelir mi? Yani mevcut girenin üzerine girmesi için, gelmesi için biraz daha ekstra bir çaba olduğuna ihti-, görmek, görmeye ihtiyaç var. Bu gri liste önemli. Ee, ama dediğim gibi tek başına yeterli değil. Hani o, o zeminin biraz daha güçlenmesi gerekiyor. Ama kar realizasyonları bence son derece normal, özellikle hisse senedi tarafında.
Peki ilgimi çeken iki rapor vardı. B N P'nin bir raporu yayınlandı. Oradaki tespitlere baktığımızda ekonomideki gidişat, özellikle faizlerin geri çekilmeye başlamasıyla konuştuğumuz sıcak paradan yavaş yavaş e, soğumaya başlayan, daha biraz daha kalıcı olan, anlık hareketin daha az olduğu bir yabancı para girişine dönülebileceğini belirtiyor. Diğer taraftan Bank of America'da bir uyarı yaptı. Son dönemdeki işte carry trade'e ilişkin hareketleri değerlendirirken Türk lirası forward tahvil ve hisse senetlerindeki pozisyonların kalabalıklaştığını ve bu pozisyonların azaltılmasının T L'nin uzun pozisyon işlemler için bir risk oluşturabileceğini belirtiyor Bank of America. Görüş olarak, ton olarak bir farklılık var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu raporları?
Ya orada iki şey var. Bir, e, işte eğer biz faiz indirimlerinin başlayacağına inanıyorsak Eylül ve Aralık arasında bir yerde, Eylül bana iyimser geliyor. İşte Kasım, Aralık muhtemelen biraz daha olası bir zemin çıkacak karşımıza.
Eğer Merkez Bankası bunu yaparsa, iç talep buna izin verirse, işte yaz aylarında yeni bir dalga olmazsa, o zaman biz T L'nin de tabii düşen faizle beraber hareketlen, biraz daha hareketlenmeye başladığını göreceğiz. Ee, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçen hafta yaptığı açıklama gibi açıklamaların devam etmesini beklemem. Hani biz bu faiz indirimi dolaylı bir mesajı verdi sanki. Hani benim düşüncemde bir şey değişmedi gibi. Bence biraz etkiledi burayı. Bayram tatiliydi sanıyorum. Ee, hani o, o mesajlar çok önemli değil. Çünkü öyle bir gerçeklik e, yok. Hani öyle bir faiz indirimi, erken bir faiz indirimi yok. Sadece fazla iyimserliğe dayalı bir faiz indirimi olabilir. Bu T L'yi etkileyecektir. Faizin düşmesi, T L'nin biraz değer kazanması, değer kaybetmesi özür dilerim. Bu tabii ki e, bu carry trade'deki elde edilen geliri daraltacaktır. O zaman carry trade'den bunu yapmak istemeyen, ötesinin riskini almak istemeyen yatırımcılar buradan e, tamam biz işte çok yüksek para kazandık aylardır buradan deyip çıkıp gidebilir. Bir kısmı da diyebilir ki hayır biz bu e, enflasyon düşürme hikayesine inanıyoruz. Dolayısıyla evet şu anda işte T L yüzde otuz üç e, kalmayacaktır belki sene sonunda işte otuz altı otuz sekize doğru giderken faizler de yüzde elliden ne bileyim yüzde kırk beşe doğru inerken biz biraz daha uzun vadeli tahvillere doğru yöneleceğiz carry trade'den çıkıp. Çünkü enflasyon yüzde kırk beşten de muhtemelen önümüzdeki sene sonunda yüzde otuzlara kadar, otuz beşlere kadar düşecek. Burada bir fırsat var. O yüzden biz bundan sonra daha e, orta uzun vadeli tahvillere doğru yöneleceğiz. Yani gerçekten sıcak paranın hani daha normal bir şekilde yatırım yaptığı bir yere kayacak olan bir para var. Bir kısmı da bu riski almayacak. Bunu bir risk olarak görecek. Ben kardeşim carry trade'den kazanacağımı kazandım. E, bakacağım şimdi başka yerlere deyip çıkacak olanlar var. E, ben tahvillere biraz daha talep geleceğini düşünüyorum. Carry trade'den çok yüksek para kaybedeceğimize inanmıyorum. E, çünkü T L'nin değerini korumak için Merkez Bankası'nın yeterince ateş gücü var. E, swap'lar hariç net rezervler işte on iki milyar dolarlara kadar e, çıktı. Hani eksi yetmişlerden gelip oraya kadar çıktı. İstediği şekilde kontrol edebilir. Yeter ki siyaset, bir erken seçim, e, işte erken faiz indirimleri gibi o, o tür e, faktörler hızlı bir şekilde gündeme gelmesin. E, o yüzden de tahvil tarafına doğru, hani o e, duration trade'e doğru gideceğini düşünüyorum e, bu tür yatırımların.
Peki Güldem Hanım, kapamadan önce bir de Amerika'ya uzanırsak Amerika'daki enflasyonu da yakından takip ediyoruz haliyle. Fed'in takip ettiği enflasyon göstergelerinden bir tanesi olan A B D'de çekirdek fiyat endeksi altı ayın en yavaş artışını gösterdi. Aslında beklentilere paralel bir veri geldi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu enflasyonu? Bir anlam taşıyor mu bizim açımızdan?
E, taşıyor tabii. E, işte Fed'in faiz indirimlerinin zamanlaması yine tartışma konusu oldu. Tartışma konusu derken olumsuz anlamda değil. En son e, Fed toplantısı ne demişti? Ben üç faiz indirimi öngörümü bir, tek bir faiz indirimine e, çekiyorum. Yani iki bin yirmi dörtte daha az faiz indireceğim. iki bin yirmi beşte de üçten dört faiz indirimine çıkarabileceğim demişti. Şimdi veriler iyi geldikçe e, Piyasanın e, coşkunluğu artıyor. Diyorlar ki şimdi tekrar bu veriden sonra hayır, Eylül'den itibaren Fed'in e, faiz indirmesi başlayabilir. Hatta Avrupa Merkez Bankası başladı. Avrupa Merkez Bankası'nın ikinci adımı e, Fed'in ilk adımıyla beraber Eylül'de gelecek. Burada bir rally mümkün diyor, diyorlar. E, hani bu tarafta iyimserliği e, köpürtenler. E, Fed de diyor ki e, daha henüz dalgalı bir seyir var. Henüz ve hala bu hedefin üzerinde istihdam tarafındaki veriler bu sürecin kalıcı bir şekilde tesis edildiğini göstermiyor. Dolayısıyla ben temkinli olmaya devam edeceğim diyor. Faiz indirimleri alan açıldığını e, itiraf etmekle birlikte. Dolayısıyla bence makul beklenti Eylül değil, hani bu senenin biraz daha sonlarında ilk faiz indirimi Fed'den e, olacak gibi gözüküyor verilerle. Bu da tabii ki bizler açısından olumlu. Hani Türkiye'nin C D S'leri düşerken e, bu süreçte bir taraftan da e, dünyanın referans aldığı politika faizinin indirimlere başlamış olması, A B D politika faizinin e, finansman maliyetlerini düşürmenin kapısının açılması ve o, orada ilerlenmesi açısından bence önemli. O yüzden olumlu diye bakıyorum ben de.
Peki Amerika demişken kapamadan, Amerika'da artık seçim için geri sayımda devam ediyor. Süreç işliyor. Başkan adayları Joe Biden ile Donald Trump ulusal televizyonda ilk defa karşı karşıya geldiler. Biden'ın genel sağlık durumu işte fazlasıyla önceki konuşmalarında da tartışılmıştı zaten. Canlı etkinlikleri olabildiğince az bir şekilde çıkıyordu ama Trump'la karşı karşıya gelince ve hızlı bir şekilde soru cevaba dönünce daha fazla dikkat çeker oldu. Program sonrasında Biden'ın kazanma ihtimali çok ciddi bir şekilde sorgulanır hale geldi Demokrat kamuoyunda. Siz izlediniz mi? Nasıl buldunuz?
Ben tartışmayı canlı izlemedim ama arkasından tabii hani hepimizin sosyal medyada gördüğü anları ben de gördüm. Daha önemlisi e, dün hani demokratları destekleyen ya da desteklediği iddia edilen A B D'nin önemli basın e, kuruluşlarında hani neredeyse ortak kanı Biden'ın çekilmesi yönündeydi. Onurlu bir çekiliş yapması e, yönündeydi. Fakat ilerleyen saatlerde Biden ekibi, işte Biden eşi e, ve işte o ekip böyle bir geri çekilme yapmayacaklarını açıkladı. Bu bence son kararları değildir. Çünkü performans gerçekten çok acıklı, çok kötü ve hani ilginç olan, yayından önce sizle konuşuyorduk. Mesela işte eski başkan Obama'nın da çıkıp Biden'ın e, bu kötü performansının işte herhangi bir e, münazarada bunun işte bir tanesine kötü olabilir. Önemli olan işte Biden'ın bu ülke için yaptıklarıdır gibi bir şekilde Biden'a destek vermeye devam etmesi. Yani böyle giderse çok rahat bir şekilde Trump kazanacak ve çok güçlü bir şekilde kazanacak. E, hani her meclis tarafında da kazanacak. Bu da e, işte bütün konuştuğumuz senaryoların aslında değişmesi, hani Fed faizi indirebilecek mi den başlayarak, yani çünkü çok e, Trump'ın ekonomi programına bakarsak e, çok radikal değişiklikler öngörüyor e, ekonomide. Atlantik ötesi ilişkiler, işte Rusya-Ukrayna savaşı, Çin'le ilişkiler, yani Hindistan, yani Orta Doğu politikası, Filistin, bu Gazze, yani çok çok bambaşka e, bir dünyaya çok sert bir şekilde savrulacağız. İç politikada çok
Belki Fed'in geleceğini bile, özür dilerim araya girdim ama belki Fed'in geleceğini bile tartışırız.
Yok yok, rica ederim, doğru. Tabii tabii çok Fed'in hani Merkez Bankası Başkanı olarak özelliğini tartışmaya açacak gibi gözüküyor. Daha da ilginci hani iç politikada da çok ilgin, e, değişik adımlar e, planlıyor. Mesela demokratların çok yoğun olduğu yerlere asker yollamaktan bahsediyor falan planında. Yani dünya çok ciddi bir şok yaşayacak Trump gelirse ve Trump bir de bu Biden'la beraber çok güçlü bir şekilde gelirse. E, hani A B D'nin adaylarının altında bir e, başka türlü bir akıl olduğunu varsayar isek, yani Biden'ın önümüzdeki birkaç hafta içinde çekilmesini e, görmek bence olası. E, hani bu gidişatı bu şekilde izin vermeyeceklerdir diye düşünüyorum. Hani o münazara arkasından ben devam ediyorum demesi henüz son kararları olmaz. Ama hani böyle giderse çok ciddi bir şok yaşayacak dünya ekonomisi. Yani bizim Merkez Bankamızın faiz indirimi zamanlamasına kadar etkileyecek bir dalga gelecektir o taraftan.
Bu konuyu da yakından takip edeceğiz tabii ki.
Edeceğiz, evet.
E, süreç ilerledikçe.
<laughs> Çünkü bir de hatırlarsanız şey de konuşmuştuk. Asıl e, Temmuz'dan sonra başlayan anketler işte bu Kasım seçimlerine etki alanının güçlü olduğu, yani Temmuz'dan itibaren çıkan anketler ciddiyetle artık seçim sonuçlarını yansıtmaya başlıyor. Yani bu performans e, onun onların da kötü bir seyre gireceğini gösteriyor bize.
Ki bu performans öncesinde de zaten belki popüler oylamada Biden önde gözüküyor birçok ankette. Ama eyalet eyalet bakıldığında Trump rahat bir şekilde kazanacak gibi de gözüküyor aynı zamanda.
Aynen öyle.
Güldem Hanım, çok teşekkür ederim. Değerli görüşlerinizi aktardınız.
Ben teşekkür ederim. İyi haftalar.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşürüz. Sağ olun.